Selamun aleyküm. Hiç iyi malım olsun demek isteyen var mı? Benim de iyi malım olsun demek ister misiniz? Kafaya bak. Taca bak. Maşallah. Abiler Musul'da son nokta. Nencefil'de son nokta. Böyle bir takım hazır, efsane. Kara Musul. Şuna bak. Ay maşallah. Erkek şampiyonalık bir erkek. Kafa bilye gibi, gaga yok hayvanda. El, ayak mükemmel. Tacı macı çok güzel. Renk tonajı çok iyi. Ay maşallah. Dişi adayımız. Kuşlar hazır, takım eş. Beyler. Kuşlar hazır, takım eş. Erkekte yurt dışı bileziği var. Arap bileziği var. Kuşun ayağında Arabistan bileziği var. Arapça yazıyor bir şeyler. Şöyle ayağında iki bin yirmi bir bileziği var. Yaşı da kuşun genç. Kuşlar hazır, takım eş. Gözler görüyorsunuz bembeyaz. Gaga yok. Kuşlarda gaga yok. Dişi cam gibi maşallah. Nencefi soylarından iyi kuşa ihtiyacı olan bunları kaçırmasın. Arkadaşlar tabanı üç bin beş yüz lira olacak arkadaşlar. üç bin beş yüz lira üzeri kaldığı yerde gidecek. Alt fiyat alınmayacak. Bilginiz olsun. İyi kuşa ihtiyacı olan varsa kaçırmasınlar. Kuşlar çok iyiler maşallah. Yani hep mi iyisiniz? Pek denk gelmez arkadaşlar. Bunların değerleri çok yüksektir. Biz yine uyguna vereceğiz. Böyle bir kafa yapılı musul bulmanız çok zordur. Çok da iyi kanat sesi var arkadaşlar. Bunlar kanat sessiz olmaz. Şöyle isterseniz erkekten bir kanat sesi alalım. Yani orijinal görüyorsunuz kanat seslerini. Hayvanlarda on numarada kanat sesi var. İyi kuşa ihtiyacı olan bunları kaçırmasın arkadaşlar. Orijinal gillerden bunlar. Yurt dışı menşeli kuşlar. Öyle fasafisa kuşlar değil arkadaşlar. Tepesi mepesi on numara. Ay maşallah be. Şampiyon şampiyon.
Tamam, dur şunu da bir alalım. Heh. İyi kuş isteyen varsa bunları kaçırmasın abi. İyi kuş, damızlık yapacağım. Yavrusunu yumurtasını bilmiyorum arkadaşlar. Şimdiden onu da söyleyeyim. Abimiz bunu yurt dışından getirmiş. Bunu da yeni getirmiş. Bunlar kızmaymış aldığında yeni eş tutmuşlar. Kuşlar şu an eş ensedeler zaten şu an.